Merhabalar efendiler, merhabalar. Ee, İTÜ final haftası vloguna hoş geldiniz. Şu an saat bir ve dün benim doğum günümdü. <laughs> İyi dilekleriniz için teşekkür ederim. Güzel bir yıl diliyorum kendime. yirmi yaşına geldim. yirmi cidden çok korkunç bir yaş. Yani demesi bile korkunç. Yarın akademik writing sınavım var. İngilizce sınavım var. Ama ben bütün gün dışarıdaydım. Hem arkadaşlarımla kutlamaya gittim birkaç saat önce. Sabah da annemlerle kahvaltıdaydım. O yüzden hiç çalışamadım. Şu an gece çalışıyorum yani. Bakın şu anda akademik writing notlarım böyle. Hele şu presentation'da çok kötü anksiyetem tutmuştu yani. Ellerim titriyordu. Ona rağmen yüz almışım. Çok teşekkür ederim hocama. Bakın ders kaydını açtım şimdi. Zaten ışığı açmayı unutmuşum. O kadar stresten artık şafak operasyonunda slide yapıyormuşum gibi. <clears throat> Ben bu slide yaparken yanda ellerim yemin ederim şöyle titriyor. Konuştuğum cümlelerin arasında iki üç saniye var. Neyse izleyin siz.
We use money for a lot of things. For example, shelter. In our city, Istanbul, um, shelter.
<laughs> Of ya çok utandım. seksen ve üzeri olursam büyük ihtimal bu dersi A A vermiş olacağım ve cidden ilk defa hakkımla bir dersi A A vermiş olacağım. O yüzden birkaç saat daha çalışacağım. Ondan önce donat almıştım kendime. Güzellik olsun diye onu yiyorum.
Ben böyle
Birazcık yağmurlu güzel havayı çekeyim bari. Bak zaten çekiyordum da insanlar biraz İTÜ manzarası görsün. Yemekhane. Arkadaşlar sınavdan çıktım ve çok iyi geçti. İlk finalim oldum sonunda. on altı Ocak'ta da bitiyor. Vallahi sıkıldım artık. Hiçbir vize finale çalışmak istemiyorum ve bundan sonra şey karar verdim. Uykumdan kısmaya karar verdim. dört saat uyudum. Hem sosyalleştim.
Academic weapon.
<laughs> hem ve bak hem sosyalleştim.
Verdiği kararlar radikal.
Hem ders çalıştım. Sadece uykumdan kıstım. Uykumdan kısmazsam hayatım boyunca ders çalışmam gerekecek. Sosyalleşemeyeceğim. yirmi yaşına geldim. Yaşlandım iyice yani. Bu güzel yıllarımda işte arkadaşlarımla buluşamayacağım. O yüzden güzel bir karar verdiğimi düşünüyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar ben McDonald's yemeyeceğim.
Ah.
Saçmalama.
Hadi.
Ne saçmalama.
Ne yiyeceksin?
Ha, ona mı dedi?
Bilmiyorum işte ona bakacağım şimdi gidip.
Tamam.
Yani.
Aldık şu anda. Arkadaşlar herkes hastaymış bu aralar. Kendinize dikkat edin. Oho.
Baba.
Bakın anksiyetem yenmeye başladı. Böyle kalıbın ortasında direkt video açabiliyorum. İnsanlar şimdi arka kameradan sanki onları çektiğimi zannediyor ama aslında kendimi çekiyorum. Böyle de bir kızarmış.
Ben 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 ankastlarımı yenememişim, onu fark ettim.
Yendik.
Şu an şu an asla açamam yani kamerayı.
<laughs> Şu an bir daha görmeyeceğimi düşünüyorum ama şu an niye böyle kızardı ya? Neyse. Oha. <laughs>
Ee, beni herkes tanıyor mu?
Herkes tanımaz da bir sürü insan tanıyor.
Evet.
Ben bir eve döneyim. iki saat uyuyayım. Ben her zaman bak lisede de her eve gittikten sonra mutlaka iki saat uyurdum. Yoksa bütün günüm çok kötü geçerdi.
Ama bu arada iki saat uyuyunca kalkınca mal gibi oluyorsun.
Mesela bir saatte bir dinlen, dinlenmeyi, yemek...
Gerçekten yani beynin, beynin, böyle beynini çıkarıp içine bok doldurmuşlar gibi.
<laughs> Evet ya ama tamam bak iki saat uyuyacaksın, bir saat yemek yiyeceksin, dinleneceksin, sonra derse başlarsın. Zaten sınavıma iki gün var, o yüzden anlamsız çalışmam. Çalışmam bile büyük ihtimal. Bir Yalan Dünya izleriz. Ben de başladım. Hala üçüncü bölümdeyim ama sınavlardan izleyemiyorum.
Next station, Erenköy.
Eve geldim, üç saat uyumuşum. Şu anda mat bir çıkmış soruları çözüyorum. Ya ben ge-, önceki videolarımda söylemiştim ya, mat bir ve mat ikiyi aynı anda alıyorum diye. Mat ikinin ilk vizesinden otuz beş almışım. İkinciden de yirmi dört aldım. Yani yükseltmem imkansız. Keşke hiç çalışmasaydım. Başta hiç almasaydım zaten. O yüzden bıraktım. Finale girmeyeceğim bir daha. Mat bir çalışıyorum şu anda. Onun da ilk vizesi elli, ikincisi elli dört yani. Sadece onu çalışsaydım belki şu an çok iyi bir ortalama yapmıştım. Neyse. Ona çalışıyorum. Neydi? Hı, son pişmanlık fayda etmez. Sabah akşam tost yediğim için ayvalık tostuna falan benzetmeye çalıştım. Turşu koydum. Bence güzel olacak bayağı. Bir yandan da Yalan Dünya izliyorum. Son video çekişimin üzerinden tam bir gün geçti. Bugün bütün gün evdeydim. Matematik çıkmış soruları çözdüm. Yarın da bütün gün evde olacağım. Yine soru çözerim. Ertesi gün de sınav var zaten. Ben başka şekilde çalışamıyorum. Böyle çıkmışlardan devam full. Konu çalışamıyorum yani. Gerek de yok zaten. Zurna dürüm söyledim bu arada. Bu aralar full dışarıdan yiyorum ama neyse. TikTok'ta bir tane kadın var biliyor musunuz? Böyle bütün yemekleri dışarıdan söylüyor. Bu aralar tam oyum. Ya. Neyse. Görüşürüz. Sütü olmak üzere. Orada Starbucks'ın bu kahveleri o kadar güzel ki eve geldiğimde sürekli oluyor. Yani white mocha olduğu için hiç uyku açmıyor. Filtre kahveden de nefret, nefret ederim ama ben. O yüzden bunu içiyorum yani. Evet, sabah saat yedi buçuk. Okula gidiyorum.
Şu gece saat uygulaması beni bitiriyor. dokuzda sınav koymuşlar. yedi buçukta çıkmam lazım. altı buçukta uyanmam lazım. Hava hayvan gibi soğuk. Karanlık zaten yani bildiğin gece şu an. Nefret ediyorum ya. Neyse gidiyorum şu anda.
Ekmeği bandırınca aşırı
Yemekleri çekiyorum sadece. Arada video açayım böyle. İnsanlar izlesin.
Çıkamıyorum oğlum.
Arkadaşlar matematik sınavından çıktık şu anda. Ee, Beyza'nın kötü geçmiş. Yarısı boşmuş. Ben de üç boş bıraktım.
seksen beş oluyor.
Yani üç boş bıraktım. seksen beş alıyorum tabii ki. Bu arada dur, bizim olayımızı anlatalım çünkü çok komik bence. Biz Beyza ile beraber fizik bir dersi alıyoruz. Dedik ki senenin başında bir tane fotoğraf çekinik dedik ya. Her hafta çekinelim, sene sonunda kolaj yaparız.
Bir fotoğraf.
Sadece bir tane fotoğraf var şu an. <laughs>
Ama şey buraya, şuraya.
Aynen, o, aynen fotoğrafı koyarım şöyle. Bir de bak ben, ben sonraki iki hafta geldim ama Beyza gelmedi.
Sağ üstte bırakıyoruz.
Yoksa ben çekmeye devam edecektim. Aynen dersimiz sekiz buçukta olduğu için. Mesela bugün sınav dokuzda. Ben altı buçukta kaldım, kalktım. iki dakika kala yetiştim sınava yani.
Ben de.
Sanki Ardahan'da oturuyorum yani. Nasıl o kadar uzun süre?
Oğlum benden nasıl geciktin lan? Ka- Altı buçuk evden kaçta çıktın?
Altı buçuk, yedi buçukta bir saat hazırlandım.
Ha, bir, bir saat hazırlanma işte.
Sen ne kadar hazırlandın?
Ben yarım saat giyindim çıktım ben direkt.
Yemek yemedin mi?
Yemeği burada yedim. Pastaneden bir şey aldım. Bir de şey çorba aldım. Neydi? Bir çorba aldım. Ay ünlü oldum galiba.
He, bir çorba arkadaşlar. İTÜ'ye gelirseniz sabahları kapıda bedava çorba veriliyor.
Bayağı iyi.
İTÜ'nün bütün imkanlarını belirtiyorum. Zaten beni büyük ihtimal şey izliyor. Y K S öğrencileri falan izliyor.
Aynen İTÜ hype'lanmak için böyle. Hype'lanıp İTÜ kazanmak için.
Hype'la bak, eğer kazanırsanız İTÜ'yü yorumlara yazın, tamam mı, tanışalım. Üçümüz sizinle fan buluşması yapmak istiyoruz.
Ya bak her fakülteden varız.
Aynen. Bak endüstri mühendisi, kontrol otomasyon mühendisi, çevre mühendisi. Bu üçlü çok güçlü.
Çok güçlü.
Neyse üç saat sonra matematik sınavına gireceğim. Bu seferki planım da şey, hiç çalışmadım zaten, bırakacağım.
Bence sal ya. Ya da hepsini C işarete çıktı.
Aynen. Hepsini C işaretleyeceğim. C mi işaretlesem D mi?
Pardon C değil B yap B. B daha yüksek geliyor.
Hayır, Melda mı ben? Melda hepsini B işaretleyecek sınavın.
Sen de B yap.
Ben de B. Hayır, farklı bir şey olsun. Test.
Melda C yapsın o zaman.
Tamam, Melda C işaretleyecek hepsini. Ben de B işaretleyeceğim. Kaç alacağımızı göreceğiz. Bu ortalamayı yükseltmezsem bana bırak demesinler.
Gruba mı soracak?
Arkadaşlar az önce beni bir arkadaşım aradı. Dedi ki hani iti pislik kaynıyor.
İti pislik kaynıyor bu arada.
Dedi ki Burak sınava gir, çanı düşür. Çünkü ben sınava girmeyince çanı etkilemiyorum. İşte ben düşük alacakmışım. Ortalamayı düşürecekmişim. Onların harf notu yükselecekmiş.
Burak ne yaptı peki?
Çalışmaya başladım.
Çalıştı ve yükseltmeye geliyor.
Bir saat önce çalışmaya başladım bu sınava. Salmıştım normalde ve geliyorum oğlum.
Bitti.
Kabusunuz olmaya geliyorum.
Yemeğimi çekmeyi unuttum.
Oynamam lazım.
Melda'nınki çekeyim, zaten yemiyor.
Allah razı olsun.
Hayır.
Ne olur.
Arkadaşlar şu anda arkadaşımızın evine gidiyoruz.
Ben de. Merhaba.
Dur, Matiki sınavımın güncellemelerini aktarmam lazım. Arkadaşlar sınavda on doğru on yanlış yapmışım.
On doğru on yanlış.
Ve sadece ve sadece yarım saat falan çalıştım.
Let's fucking go.
Yarım saat çalıştığım bilgiler ve güzel bir sallamayla on doğru on yanlış yaptım.
Yarım saat de çalışı sayılmaz yani bu arada.
Aynen orada da yani video falan çektim yine.
on dakika falan yani.
Neyse ama on doğru on yanlış otuz yedi buçuk aldırıyor bana yani birazcık.
İşte gerçek zeka böyle bir şey.
Cidden itü zor bir yer arkadaşlar. Yani yanlış doğruyu götürüyor. Sanki üniversite sınavındayız. Arkadaşlar araştırmaya geldik şu anda buraya. Burada şeye benzeyen, şey, tarçına benzeyen bir şey var. Büyük ihtimal pizza kenarı falan. Şurada büyük sos şeyleri var.
Burger King sos.
Başka. Şurada banyo, banyo var.
Burada niye beş lira var?
beş lira var. Neden sıcak? Belgesel gibi.
Ya.
Oldu. Abi şu an tam sıcak.
Hayır, sizin çekmek için mi buraya geldik? Yani o gözüme sok, gel.
<laughs>
Gel.
Çok iyi, bayıldım.
Arkadaşlar Selen'in odasında kırmızı led var. Böyle bayağı loş bir
Aa.
Ay çok iyi oğlum.
Ne oluyor?
Çok güzel bu arada. Video çekiyor musun?
Her şey, her şeyi çekiyorum. Selin, Selin odası bu arkadaşlar.
Polis geldi. Polis baskını ya.
Oğlum çok güzel bu arada. Burada Fener oynatılmış.
Hayır abi, rezil.
Oğlum benim gözüm şey oldu.
İyi gibi uykum geldi şu anda. Of, nasıl gördün? Merhabalar beyler bayanlar. Şu an hava o kadar soğuk ve o kadar karanlık ki yani. Ee, bir sonraki finalim beş gün sonra. O yüzden beş gün boyunca büyük ihtimalle evden çıkmayacağım. Yani sabah akşam video çekemem. Full evdeyim, yaptığım bir şey yok. İşte beş gün sonra çevre mühendisliğine giriş dersinin finali var. Bir yandan da kahve yapıyorum. Ertesi gün de fizik finali var. Onlara çalışırım yani. Hilltown'a geldim.
Abi bunu niye kafa topu bölgesine koymuşlar ya?
Pantolon o kadar bol oldu ki. Ben online'dan indirimden pantolon almıştım. Ve benim pantolonlarda hep şey oluyor. Böyle boyu tam oluyor. Belinden on on beş santim bol oluyor. Bu pantolon da öyle oldu ama yine de aldım. Neyse boş ver pantolonu. Şu anda okula gidiyorum. Sınavım yok ama okula gideceğim. Birileriyle buluşacağım. Yolda da ders çalışırım. Görüşürüz. Yemeğimi çekmeyi unuttum, kusura bakmayın. Kızımız.
Selam, kombin çek yapalım mı?
Güzel kızımız. E, kombin yap, evet. Oha. Oha. Beautiful. Sen de.
Kombin çek yapmayacağız çünkü yataktan kalkıp gel.
Bu zaten beautiful.
Ben abi şey, hayatımın bir düzeni varken o hayatın düzenini bozup her şeyi kendisine ayırma.
Arkadaşlar hava o kadar soğuk ki. Bir derece falan. Ben de arkadaşlarımla buluşmaya falan, birkaç arkadaşımla buluşmaya İTÜ'ye geldim. Oh. Gece yarısı İTÜ çok güzel oluyor ya. Burada yaşasaydım şu an evim beş dakika mesafedeydi. Şu an bir saat yol gideceğim.
Abi kafayı yiyeceğim. Ders çalışamıyorum. Pazartesi günü çevre mühendisliğinin giriş sınavım var. Salı günü de fizik bir sınavım var ve fizik bire son gün çalışmam imkansız yani. Zaten otuz falan alıp duruyorum. Yok yani son gün olmadan asla çalışamıyorum. Neyse. Şu anda çevre mühendisliğinin giriş sınavının final sınavının bütün konuları var ve bu konuları size okuyacağım. Çünkü umarım bu videoyu çevre mühendisi olmak isteyen biri izliyordur. Bu konular meslek hayatınızda yönelebileceğiniz alanlar falan bak. Okuyorum size şimdi. Hava kirliliği, ses kirliliği, katı atıklar, tehlikeli atıklar, su ve atık su arıtımı. Bu arada su arıtımı neredeyse çoğu dersinizi kapsıyor yani bayağı ilgilendiğiniz bir alan. Sürdürülebilirlik var, ekoloji var, kütle dengesi falan, enerji. Bu alanlarda çalışabiliyorsunuz gayet. Bankalarda bile çalışabiliyorsunuz. Zaten ben birkaç bölüm dersi daha alayım. Bir İTÜ Çevre Mühendisliği tanıtım videosu gelecek. Milyonların beklediği, Burak Kareli'den gelmesi gereken tabii. <laughs> İşin ehli bu videoyu çekecek. Neyse, çalışmaya başlıyorum ben de artık. Çok durdum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani ben ders çalışırken size böyle sayfaları gezdiriyorum ya, ders notlarını paylaşmış oluyorum. Acaba yasal bir şey mi yapıyorum? Umarım yasaldır, yoksa <laughs> başım çok fena belada. Neyse, kendime tafinat aldım. Ablama da kahve aldım. Yarın giriş sınavım var. Ders çalışıyorum. Pek güncelleme yok yani. Görüşürüz.
Gebze yönüne gitmekte olan bir sonraki tren.
Çok uykum var.
yirmi bin çarpı otuz çarpı saat eksi bir yapacaksın. Buradan altmış bin bölü litre bölü saat çıkıyor.
Bu kadar biliyorum.
Yemek muhteşem. Arkadaşlar günaydın. Saçım başım dağılmış. Okuldan üçte geldim. Saat yedi buçukta uyanmışım. Dört buçuk saat uyudum ve o kadar güzel geldi ki. Yataktan çıkmak istemedim ama sonra aklıma şey geldi. Ertesi gün fizik sınavım var sabah dokuzda ve hiç çalışmadım. Acayip gerideyim konularda. Bir çıkmış soruları çözeyim dedim. Videosunu açtım. Sorulara başlıyorum. Asla sonunu getiremiyorum. İşaretleyemiyorum. O yüzden kötü durumdayım. Bayağı büyük ihtimalle çalışacağım sabaha kadar. Sabahlayacağım. Ve bu arada işte giriş sınavı, çevre mühendisliğine giriş sınavım vardı bugün. O da iyi geçmedi ya. Dün de sabahlamıştım zaten. O yüzden uyudum şu an. Umarım gidişattan falan puan verir. Bakın dört tane öğrenci tipi var. Birincisi çok çalışanlar. İkincisi az çalışanlar. Üçüncüsü çalışıp yapamayanlar. Dördüncüsü çalışmadan yapanlar. Ben her zaman çalışıp yapamayanlardan oldum. Cidden çalışıyorum ya. Yemin ederim çalışıyorum ama dikkat eksikliğimi bilmiyorum. Her şeyi unutuyorum sınavda ve gidiyor.
Neyse, umarım güzel puanlar alırım. Şu an kamera başında zaman kaybedeceğime de fiziğe çalışmam lazım. Tadellem var. <laughs> Ee, işte Tadellemi yarın sabah sekize kadar, yediye kadar çalışsam dokuz saat falan aralıksız. Yani, <laughs> tabii kesin çalışırım. Neyse, denerim bir şeyler. Hadi görüşürüz. Günaydın herkese ya da iyi geceler mi demeliyim. Dört buçukta falan uyumak gibi bir hata yaptım ve altıda uyandım. Ve şu an yani yorgandan yirmi dakika falan çıkamadım. Çok kötü hissediyorum kendimi. Şu lanet sınava gireyim. Sadece gireyim. Güzel olmasam da olur. Ve bitsin. Sınavdan çıktım.
Krediye de bakıyorum. Evet, kaç kredi aldığına da bakıyorum. Diyorum fiziğinde şey var. Akışkanlar mekaniğine görüyorum şu an. Normal fizik. Şimşek.
Sağda mı solda mıydı?
Bilmiyorum.
Hatırlamıyorum. Neyse.
Nasıl?
Sanki çok fark edecek de.
Şöyleydi.
Tam bu Kadıköy şeyi.
Şöyle.
Nasıl düzelteceğim bunu?
Sürer dudak kalemi.
TEDAŞ. TEDAŞ.
Wow.
<laughs> Oha, iyi oldu lan bu arada. <laughs> Baya benziyor.
Mama.
Dudak kalemi.
Oha. <laughs> Süphane.
Merhaba arkadaşlar. Sınavdan çıktık ve şu an akşam oldu. Selam verin siz. Merhaba. Fizik sınavından bahsedeyim. Ee, yirmi soru vardı. yedisini falan yaptım. Üçünü neyse anlatamam bunu, hapse girerim. Ee, on tane soru kalmıştı. Hiç A şıkkı işaretlemediğim için on tane A işaretledim. Umarım kırkın üzerinde alacağım. İşte ne, zaten biliyorsunuz ki D harfi görünce ben yükseltmeye alıyorum dersleri. Neyse bu kadar. Hayatımda zaten çok fazla yer aldınız. O yüzden videoyu bitirmek istiyorum artık. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol da. Tamam sen de.
Abone olun lütfen. Ve zili de açın.
Aynen zili de açın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Heh, aynen böyle arkadaş işte. Neyse hadi görüşürüz.